Yaptığımız mutfağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Zaten kahve köşesi Instagram'da izlenme rekorları kırıyor. O kadar çok beğenildi ki özellikle cam kapaklarımız içindeki led aydınlatmalarla bu gümüş reflekte cam harika oldu. Çerçeveler de çok yakıştı. Mutfağın geneli çok güzel oldu. Hanımefendi, ben sözümü tuttum. Bakın, bu Samsun'un en güzel mutfağını yapacağım demiştim. Bakın, kahve bardağı çekmecesine kadar ben sözümü tuttum hanımefendi. İnşallah daha sizin çocuklar var. Onlar evlenecek. Onların da mutfağını yapacağız. Ya efsane oldu. Şu kahve köşesine bakar mısınız? Mutfağın devamını soranlar vardı. Mustafa Bey, mutfak devamı nasıl merak edenler vardı. Bu videoyu onun için çekiyoruz. Hanımefendi beni kırmadı. Işıkları açın, güzel bir video gönderin dedim. Bakın, en küçük dolapta bile led aydınlatmayı görüyor musunuz? En küçük dolapta bile. Her köşe kullanışlı. Ve bulaşık makinemizi tam ankastre yapmıştık. Onu da gönderdik merkezden, Siemens'ten. Çok güzel oldu. Evyemiz tezgah altı kullanışlı. Evyenin altındaki çöp kovası detayını gördünüz mü? Çöp kovamız da çok yakışmış mutfağa. Üst dolapların altında komple ledlerimiz devam ediyor. Mutfağı tavana kadar çıkardık. Yani depolama alanının dibine vurduk. Bakın, her tarafta led aydınlatmalar. Görüyor musunuz? Ve doğalgaz borusunu bakın tezgahın üzerinde kaplamıştık üstünü görünmesin diye. Ocağımız da çok yakıştı. Ocak davlumbaz çok şık oldu. Ve bu porselen tezgah da çok yakışmış. O damarları görüyor musunuz? Gizli kaşıklık çekmecelerimiz, iki tane kaşıklık çekmecemiz var burada. Biri misafirler için, birisi günlük kullanım için. Hanımefendi de çok düzenli. Bakın mutfak ne kadar düzenli. Tebrik ediyorum. LED'lerimiz, çekmecelerimiz. Zaten Mustafa Bey diyor ki bu çekmeceler o kadar çok işimi gördü ki. Ve çekmecelerin ölçüleri hepsi birbiriyle eşit arkadaşlar. Biliyorsunuz ben biraz simetri hastasıyım. Eşit olması lazım çekmeceler. Yoksa kafaya takıyorum, gece uyuyamıyorum. Bakın gördünüz mü? Bütün çekmeceler kullanışlı ve içlerinde çekmece halılarımız var. Onu da unutmadık. Yani her detayı kullandık. Her köşeyi kullanışlı hale getirdik. Ve karşıya söz vermiştim. Mikrodalgayı da gönderecektim. Bakın buzdolabını gönderdik. Mikrodalgası da geldi sonunda. Çok şükür sözümü tuttum. Mikrodalgamız da çok yakışmış. Sizin çocukların da mutfaklarını yapacağız inşallah. Sizin oğlunuz, kızınızın evlensin. Onların da mutfaklarını yapacağız. Bize dua edin. Güzel günlerde kullanın. Çok güzel oldu mutfağımız.